Hepinize merhabalar arkadaşlar. Sizlerle birlikte oyunları, savaşlı oyunlardan oynayacağız. Videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İlk videom olduğu için <laughs> çok video istiyorum. Ee, oyunumuza başlayalım. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın bu arada. Ee, şimdi buradan şuna tıklayacağız, sarı olana. Arkadaşlar, bu oyunu oynayabilirsiniz. İnternetsiz yerde olsanız da, internetli yerde oynası olsanız da yükleyebilirsiniz. Bizim karakterimiz bu. Şu, şu ortadaki. Hemen şuradan seçenekler alalım. Oyuna başlıyoruz. Şimdi ben bayağı çok oynadım. Bayağı level atladım. Ama olsun, için oynamak istedim. Arkadaşlar, bu ilk videom. Arkadaşlar geliyorlar. Ya! Arkadaşlar, siz çok olabilir. Oyunun Arkadaşlar devler geldi. Ya. Bir tanesini öldürdüm. Bir tane kaldı. O da öldü. Şöyle paralarımızı alalım. Blink blink blink. Başka istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazın. Ben o oyunları da oynayabilirim. Hemen hemen yorumlara yazın, hemen oynayayım. Geliyorlar. Arkadaşlar var ya. Bu oyunu yüklemesi merak etmeyin. İnternet yerde oynayabilirsiniz. Beni öldürecek yoksa bu. Arkadaşlar şu bak, zıplamayla hava ateşe basarsanız şey dönerek vuruyor. Havada dönerek vuruyor. Şöyle gidelim. Allah! Arkadaşlar beni bunlar beni ortalıktan dağıtıyor. Yardım et, iksir, can iksiri. Heh, aldım. Can iksirini doldurdum. Arkadaşlar Arkadaşlar kazandık bu oyunu. Reklam girdi. Arkadaşlar Arkadaşlar girdim. Arkadaşlar kazandık bu videoyu.
Devam edelim. Şuradan elmasımızı alalım. Devam et diyelim. Şimdi oyunumuza yeniden başladık. Ne oluyor abi? Abi hemen daldınız bakın, bu ne? Aa, can iksiri. Çok iyi. Şunu da alalım. Koş. Bayraklılar gelin şuraya. Bayrak mı salıyorsunuz oğlum? Ne yapıyorsunuz? Bayrağı, bayrağı mı yiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz oğlum? Bayrağı mı yiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bayrak mı yiyorsunuz? Ben şimdi şunları, şunları almam gerekiyor. Tamam. Arkadaşlar canım çok az kalmış. Böyle gidiyorum. Kutusu gidiyorum. Gösteriyorum. Siz görmüyor olabilirsiniz. Ama oğlum bunlar saldırıyor. Ya bunlar kaç tane oldu? En büyük sorun. Ee, bence bunlar bana mahveder. Ve bugün bitirdik. Yine mi reklam Allah aşkına ya. Şimdi arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, umarım güzel bir şey güzel olabilir. Biraz kısa oldu olsun ama. Videomuz bu kadardı. Seviyorum. Videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Seviyorum. Bay bay.